Birlikteyiz. Gündeme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söz Esra Şencebe'deydi. Bu arada arkamıza bir reklam panomuz geldi. Ee, o da yeni katıldı aramıza, yayınımıza. Esra ile devam ediyoruz.
Ee, bir kere bu takımda olmaktan dolayı çok mutluyum. Bunu söyleyebilirim. Ee, burada çok güzel arkadaşlıklar edindik. Ee, sezon sonuna yavaş yavaş geliyoruz ama gerçekten e, iyi bir kenetlenme yaşadık bence bu turnuvayla birlikte. Ee, Kepi'ye teşekkür etmek istiyorum. Onun lider ruhu, savaşçı ruhu herkese sirayet etti bütün turnuva boyunca. Bunu gördüm. Ee, çok iyi savaştık bence. İyi bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. Ee, Avrupa ikincisi olarak bence iyi bir başarı elde ettik. Dediğim gibi burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Teşekkürler Esmeral. Esmeral, yalnız e, duygu ve düşüncelerle birlikte bir de turnuva genelinde hani dışarıda da bir ayaküstü konuştuk seninle. Söylemek istediklerim var demiştin.
Yok Ömer abi, o sanaydı sadece.
Onları da aktarırsan.
<laughs> Aramızda. Öncelikle tabii finalde kaybetmek hepimize bir burukluk yaşattı açıkçası. Ama genel olarak baktığınızda bir ilki gerçekleştik, gerçekleştirdik. Ee, ilk defa bir Türk takımı e, tarihte final oynadı. Bundan dolayı tabii ki hepimiz çok mutluyuz. Ee, Rusya'dan madalyayla dönmek e, çok önemliydi. Biliyorsunuz yıllardır bu anı bekliyorduk. Bir adım daha hedefimize yaklaşmış olduk. Umuyorum bundan sonra ileriki senelerde şampiyonluğu da yaşayacağız. Ben takım arkadaşlarıma, emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Peki bu kadronun en fazla Avrupa'da çıkan, en fazla forma giyen oyuncususun. yüz on iki defa Fenerbahçe formasıyla Avrupa'da parkeye çıktın.
Öyle mi?
Bu da önemli bir özellik. Bunu da tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve yanındaki takım kaptanı sevgili Birsel Vardarlı da yüzüncü defa finalde forma giydi. O da Yüzler Kulübü'ne katıldı. Onu da tebrik edelim.
Önemli bir ana denk gelmiş.
O da önemli bir özellik.
Evet. Ee, tabii ki finale çıkmanın mutluluğu ve aynı zamanda kaybetmenin bir burukluğunu yaşıyoruz, yaşıyorum diyebilirim. Ee, ama tabii ki tarihimizde ilk defa Avrupa ikincisi oldu. Ee, hem Fenerbahçe Kadın Basketbol Takımı hem Türkiye'de böyle bir şey daha önce yaşanmamıştı. Ee, takım olarak e, belki sezon içinde çok inişli çıkışlı bir basketbol oynadık ama e, Final Eight'te gösterdiğimiz e, savunma bence bizi Avrupa ikincisi yaptı diyebilirim. E, son maça gelirsek zaten son maçta da açıkçası çok fazla e, maçın başında kötü başlamamız sebebiyle çok fazla bir varlık gösteremedik. Ama oradaki e, özellikle Kepi'nin saha içinde ve saha dışındaki liderliğini hepimiz e, farkındayız. Ona bu yüzden çok teşekkür ediyoruz. E, Onun dışında bütün takım arkadaşlarımla ben de gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başkanımızdan, e, yönetim kurulu, burada olmayan e, Latif, Mümin abi şoförümüz, e, hatta konuk evindeki Ramazan'dan e, Işık abisine, yani aklıma gelmeyen bir sürü insana, hep hepsinin emeği var senelerdir bu takımda. E, geçen sene Avrupa dördüncüsü olmuştuk. Geçen sene de aslında final oynayabilirdik ama bu sene bunu gerçekleştirdik. Biraz da tecrübeleniyoruz açıkçası. E, tecrübe kazandıkça daha iyi olacağını düşünüyorum. E, şimdi önümüzde artık Türkiye Ligi var. Yine yoğun bir tempo bizi bekliyor. E, artık bundan sonra da son kalan bir ayımızda da iyi bir sezon geçirip yine şampiyon olarak bitirmek istiyoruz.
Peki, teşekkürler. Kübra'ya geçelim.
Ee, herkesin dediği gibi içimizde tabii ki e, mutlu olmamızın yanında bir burukluk var. Çünkü e, gerçekten hak ederek finale çıktık. E, daha iyi bir basketbol oynayabilirdik finalde de. E, ama yine de alınan başarıdan dolayı hepimiz çok mutluyuz, gururluyuz. Hem e, camia olarak hem de ülkemizde ilk defa böyle bir başarı alındı. E, ben de bu başarının bir parçası olduğu için çok mutlu olduğum için çok mutluyum. Bütün takım arkadaşlarımla e, tek tek e, gurur duyuyorum. Herkesin e, elinden gelenin en iyisini yaptığını düşünüyorum. E, herkese bir kez daha teşekkürler. Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda e, artık tek bir hedef kaldı Avrupa'da. Şampiyonluk, inşallah o da elde edilir.
Peki, teşekkürler ve Olcay.
Benim var kendime.
Yardımcı olayım.
Tamam. Ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle bir takımın içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, tarih yazan takımın içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Ya don't smile. <laughs> Ee, bütün arkadaşlarım... Ha? Okey, Ivan. Ee, bu kadar, başka şey değil.
Peki ben başka bir şey başka bir şey sormak istiyorum Olcay'cığım sana. Ee, sen lise arası Dünya Şampiyonası'nı oynamıştın final ve orada da ikinci olmuştun.
Evet.
Burada da Avrupa ikincisi oldun.
Evet, orada da bir ikinciliğim var. <laughs>
Her şey senin yüzünden.
Yani ben gideyim abi istiyorsan, seneye şampiyon olursun.
Yok, hayır, onu söylemek için. Ya, apoletlerin çoğalıyor o önemli. Bu yaşta, bu kadar genç yaşta bu kadar e, apoletinin çoğalması güzel bir şey. Bu kadar başarı elde etmen. E, Fenerbahçe'nin geleceğisin sen, biliyorsun bunu da.
Teşekkür ederim. Yani bu yaşta böyle bir takımın içinde olup hem de de ay konuşamadım. <laughs> Bir dakika <laughs> konuşacağım. Ee, bu yaşta bu takımın içinde olup böyle bir tarih yazmak bu yaşta benim için çok büyük bir mutluluktu. Tekrar teşekkür ederim.
Peki. Teşekkür ederiz. <laughs> Peki burada e, internet üzerinden gelen bir soru var. Yasemin, senden rica edeceğim Ivana'ya. E, maçların içerisinde yaşamış olduğu bir... Efendim? Maç, e, pardon, bir mikrofon alalım oradan. İki mikrofon da orada kaldı galiba, değil mi? <laughs> Pardon. Maçların içerisinde yaşamış olduğu bir hatıra, anı var mı turnuva boyunca? Onu bize varsa eğer anlatırsa seviniriz.
They they ask you if do you have any like some memory that you can't forget in the games? Do you remember something like you, you wanna tell?
I remember something that I want to tell.
Bilen biri soruyor herhalde büyük ihtimalle.
Why me first?
That's probably someone no, I don't know.
Ah.
Did you tell anyone your some story?
Şey, öbür setle mikrofon.
<laughs> So they will know.
Oh! <laughs> Well, I don't have for the game, I have after the game.
After the game.
But it's our secret, secret. Sorry guys, I don't tell anything about it. Uh, it's team thing.
But come on, Ivana.
Uh-uh. We are the team. So, but it was really interesting actually. <laughs> About the game. I really don't know nothing interesting <laughs> about the game. Yeah, I didn't fight with nobody. So that's like actually good thing. <laughs> Thank you, people.
Hiç kimseyle maçta kavga etmemiş. Bu da onun için herhalde bir sürpriz oldu. <laughs> Yani söyleyebileceğim, aklıma gelen bir şey yok diyor.
Okey. Peki, teşekkürler. O zaman koça e, bir soru soralım. E, takımın bu turnuvayı hedef turnuva olarak seçtiği ilk günden son güne kadar, final maçına kadar belliydi.
Gerek yok.
E, bunu net bir şekilde sahada gördük. Takım nasıl hazırlandı? Hazırlanma süreci nasıl oldu? İki, hakemlerle alakalı final maçından sonra konuşmayacağını söyledi. Hakemlerin de genel bir değerlendirmesi yaparsa iyi olur.
You know, this is our main tournament, our purple gold tournament.
It's like it's reading.
Yeah. And you know, first question is, how did you prepare for this tournament? Did you prepare, what is your preparation like that? And another one, another question, after the, the last game, in your interview, you said that I don't want to talk about referees.
Yeah.
And the second question, what do you tell? What do you want to tell about referees?
About how, how we prepare the competition, I think we prepare the competition from pre-season. I think Pepe told very good about this. I think
Biz bu turnuva için Pepe'nin de söylediği gibi sadece yani turnuvadan önce değil, sezon başından beri bu turnuvaya hedef koyup hazırlanmıştık.
with this work and, and fighting, and I think <clears throat> we arrive mentally very good. And about the second, I repeat the same, I don't want to talk.
E, İkinci kısmı da özellikle mental olarak da yani mücadelecimize dair hazırlık yaptık. Sezon başından beri antrenmanlarla mental olarak da hazırlanacağımıza dair Hazırlıklar yaptık. İkinci
I think the time for, for talk is in the game. The, the game is finished, okay, it's over.
maçtan sonra söylediğim gibi hakemler hakkında yine konuşmak istemiyorum. Maçta önemli maç hakkında konuşmak. Maç bitti. Hakemler hakkında konuşmak istemiyorum.
Peki, teşekkürler.
Thanks.
Menajerimize bir soru. Ee, şimdi önümüzdeki sene biz yine burada olmak istiyoruz. Bu organizasyonun içerisinde olmak istiyoruz. Bu organizasyonun içerisinde olmak isterken tekrar Ekaterinburg'la oynadığımız final maçına döndüğümüz zaman Ekaterinburg'un dokuz tane yabancı oyuncuyla sahaya çıktığını, üç tane Rus oyuncu olduğunu biliyoruz. E, federasyonumuzun da önümüzdeki sezonla alakalı yabancı sayısını kısıtlamayla ilgili bir e, düşüncesi var. Bu soruyla ilgili ne, neler söylemek istersin? İkincisi de bu organizasyon birinci günden son güne kadar, yani bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne kadar nasıl geldi? Çünkü ciddi bir iskeleti var bu kadronun. Sürekli bu iskeletin üzerine yenileme yaparak bugünlere geldi. Bu organizasyonu, yani oyuncu transferleri, nokta transferleri, oyuncuların birlikte olmasını, organizasyon şemasını nasıl sağlıyorsunuz?
E, çok uzun oldu senin sorun. <laughs> Önce onu söyleyeyim. E, şimdi gelecek yıl, tabii daha sezon bitmedi. Şu anda e, Avrupa'da ikincisi olduk. Ve önümüzdeki yıl Avrupa birincisi olmak için çalışmalarımız tabii ki olacak. Ama önce e, Türkiye Ligi'ni şampiyon olarak tamamlamak istiyoruz ve üst üste şampiyonluk serimize devam etmek istiyoruz tabii ki. E, transferleri yaparken Roberto ile beraber konuşacağız. Eksiklerimiz ne? Tartışacağız tabii ki. E, sonuçta bizim e, takımın e, iskeletini ge- e, genel olarak hiçbir zaman bozmamaya çalışarak birkaç takviye ile hep e, yeni sezona başladık. E, sonuçta ciddi bir yatırım yapılıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Sayın Başkanımızın e, yapmış olduğu destek sayesinde, göstermiş olduğu destek sayesinde bugünlere geldik. E, ve finale oynadık. Bu çok büyük bir olay. Çünkü yıllardır biz bayan basketbolcular e, finale gidip seyrederdik. Şimdi herkes Türk takımını seyretmek için oraya geldi. Bundan büyük bir gurur duyuyoruz. E, buraya da bu arkadaşlar başardı. Ekip olarak gerçekten inanılmaz bir ekibiz. Takım ruhu e, yansıdı orada, vardı. E, federasyonumuz e, oyuncu kısıtlamasına, e, evet, yabancı oyuncu kısıtlamasına gidecekti. Ama e, geçen e, bir buçuk ay evvel Türkiye Kupası'nda e, lig kurulu toplantısı yapıldı ve e, bütün kulüplerin görüşleri alındı ama bu görüşler doğrultusunda bir açıklama yapacaklar. E, ama tüm kulüpler bu sistemin aynen devam etmesini istiyor. Onun için herhalde bir, bir farklılık olacağını düşünmüyorum.
Bu kadar.
Başka istediğim bir şey yok.
O kadar.
Bu kadar.
Peki.
Hepsini cevaplamış olduk.
<laughs> Peki, teşekkürler. Ben Kepi'ye bir soru daha soracağım. Eğer <laughs> takımın e, bu başarısı lige nasıl yansır, onun ağzından dinlemek istiyorum.
What do you think about like this success affect the team for the rest of the season?
Uh, I mean, I think like Coach said it best, you know, the game finishes over. Um, you know, we have a lot of important games left, you know, because I definitely don't want to lose to Galatasaray in the finals for sure. So uh, we must prepare. Yeah, three regular season games left and um, fight to the finals.
Ee, tabii ki bu artık EuroLeague serüvenini geride bıraktık diyor. Koçumuzun da söylediği gibi. Ee, önümüzde üç tane normal sezonda Türkiye Ligi'nde maçımız kaldı. Bunları da bitirip özellikle finalde Galatasaray'a kesinlikle kaybetmek istemediğini söyledi ve tekrar şampiyon olmak istediğini söyledi.
Peki, teşekkür ederim. E, turnuva ile ilgili aklınızda kalan, söylemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz herhangi bir hikaye var mı?
Does anyone have any story wanna tell about the tournament? <laughs> Anything? Ben şöyle söyleyebilirim. Gözler bana döndü. Ee, gerçekten turnuvaya gitmeden önce e, bazı eksiklerimiz oldu. Yani bir şey eksik diyorduk. Yani her şey tamam, e, çok iyi oyunculardan kuruluyuz. E, herkes çok fazla istiyor fakat bir şey eksik. Sürekli maç içinde up and down'larımız oluyor. E, fakat oraya gittiğimizde gördüm ki gerçekten inanılmaz bir birliktelik oldu. E, aslında herkes burada Kepi'ye teşekkür etti. Ben de herkese, bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ama daha önce de söylediğim gibi Kepi'nin inanılmaz bir liderlik örneği gösterdi. E, hepimiz onun etrafında kenetlendik. Buradaki bütün oyuncular çok kaliteli ve çok karakterli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Sezon içindeki zor zamanlarımızı bir kenara bırakıp tamamıyla bu hedefin etrafında kilitlendik ve e, şu anda e, gerçekten bambaşka sezona başladığımız durumdan bambaşka bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Takım olarak, e, inanmışlık olarak ve güç olarak. E, dediğim gibi ya çok fazla enteresan bir şey olmadı ama bence en can alıcı turnuva ile ilgili söyleyebileceğim tamamıyla bambaşka bir kimliğe büründüğümüzü söyleyebilirim. E, ve bundan sonraki ligin sonuna baktığımda e, çok daha güvenli ve daha e, ayakları yere sağlam basan bir Fenerbahçe olduğumuzu düşünüyorum. Umuyorum ki finalde de bunu göstereceğiz.
Teşekkür ederim. Son sözü kaptandan alacağız. Bundan sonrası için artık önümüzde lig kaldı. E, lig sezonu, playoff sezonu başlayacak. Ligde liderliğimizi garantiledik. Önümüzde üç maçımız kaldı ama bunların ligin normal sezonu için e, bizim için bir önemi kalmadı. Bundan sonra playoff'lara bakacağız. Lig finaline bakacağız. Neler söyleyeceksin kaptan?
Ee, geçen sene İstanbul'da Abdi İpekçi'deki aldığımız dördüncülükten sonra lige döndüğümüzde müthiş bir dönüş yapmıştık diye hatırlıyorum ben. Ee, bir Mersin maçı oynamıştık. Gerçekten e, top seviyede oynamıştık. Çünkü top seviyedeydik Final Eight'i bitirdiğimiz zaman. Ee, o yüzden yine çok iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum ben e, Türkiye Ligi'ne. Ee, yine yoğun geçecek tabii ki. iki üç günde bir playoff oynayacağız. Ee, en sonunda da herhalde Galatasaray'la final oynarız diye düşünüyorum. Tabii ki her zamanki gibi e, şampiyonlukla bitirmeyi düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim gururumuz oldunuz. Açıkçası basketbol kamuoyunun beklediği bir sonuçtu bu. Fenerbahçe Bayan Basketbol takımının finale yükselmesi. Onlar bugün buradaydılar. Hikayenin başladığı yerdeydiler. Bugün bizle birlikte oldular. Hepsine tekrar teşekkür ediyoruz. Ve bir gündemin daha sonuna geliyoruz. Başka bir gündemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.